20 yaş dişi neden evrime delil olamaz? 20 yaş dişinin yararsız olduğu yönündeki inancın hiçbir bilimsel temele dayanmadığını ve bu dişin çiğneme fonksiyonunda diğer dişler gibi işlev gördüğü bugün tıp dünyasının ortak görüşüdür. Peki söz konusu dişin azımsanmayacak sayıda insanda rahatsızlık oluşturmasının sebebi nedir? Bu konuyu araştıran bilim adamları 20 yaş dişi sorunlarını çeşitli dönemlerde yaşamış insan topluluklarına göre farklılıklar gösterdiğini saptadılar. Özellikle sanayi öncesi toplumlarda bu probleme çok az rastlandığı anlaşıldı. Bunun nedeni olarak da özellikle son birkaç yüzyıllık dönem içinde sert besin maddeleri yerine daha yumuşak besin maddelerinin tercih edilmesinin çene gelişimini olumsuz etkilediği görüldü. Bu dişle ilgili sorunlar herhangi bir evrimsel körelmeden değil, günümüz insanların beslenme alışkanlıklarından kaynaklanmaktadır.